Bekir'cim günaydın tekrardan.
Ya kanadı koyun dedim, koyduk dedim. Dışarıya at, dışarıya at, ben bile hani önde durun. Adam bize telefon etti. Yürü, ayakta dur. Ayakta dur, den ayağını kaldırıyor.
Şimdi koşuyorsun.
Koş. Koş.
Burada da var. Dikkat.
Sıradaki gelsin.
Mustafa yılda bir kere dağa çıktın.
Yılda bir kere geliyorum, onunla da iş yapıyorum.
Telefona da gelmişsin buraya, beni çek diyorsun.
Niye arabada uyuyorsun?
Tatlıydı çünkü.
Çok mu uykun vardı?
Evet.
YouTube kanalıma abone olun dedi.
Harikasın.
Bir kere tam oğlan çocuğu gibi değil mi şu?
Baksana.
Bak bacak kıllarını da almış.
Şaplatmak var. Bekir.
Peki. Hatırlamıyorum bizi.
Totem mi yapıyorsun lan? Yandın mı yoksa? Yandın mı? Bacak kıllarını falan almışsın. Mustafa asist yapsana öyle duracağına.
O bizim değil ki.
Oturma oturma, ayakta kal, ayakta kal. Koş.
Hayır, bizim pilot değil de asist yapıyor ya.
Fatih orada.
Oğlum ne manyak adamsın.
Sıradaki gelsin.
Gidiyor.
Senin adamların sen oraya gel, sen buradan.
Pa pa pa.
Zaferle şey olacak ya. Take off.
Güzel. Walk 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 walk.
Yere girme.
Mustafa atlasaydın birader uçan ayı görürdük. <laughs> Ne diyorsun?
<laughs> Uçan panda.
Mustafa şunu bırak, şu uçtan bir tutsana. Mustafa şuradan da aşağı.
Geldim abi.
Okey. Senden yana çek Bekir. Çek çek.
Hayır.
Çek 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 çek. Mustafa bırak işte bunu da artık geri çek lan. Ortayı çek yukarı, sadece ortayı.
Oo Bayırcığım hazırlanmışsın. Uçacak mısın sen?
Hayır. Kanka geçmiş olsun. Adam daha dün başladı işe.
Eyvallah, sağ olasın. <laughs> Sıkıntı yok.
İşte kanka ben de konuşsam arkadan paraşütle tutsam ne olur acaba?
Uçarsın. Uçan bir panda görürüz.
Aytekin abi. Yaşlanmıyorsun hiç vallahi. Helal olsun.
Abi bu spora borçlu.
25 yaşındaydın değil mi sen?
26'ya geçtim.
Tamam.
Ama giderim be.
Ata çekil.
Tamam.
Kanka oturma hiç.
Tamam.
O ne oldu lan öyle şop etti. Bak pilot gibi pilot. Kanka sen ne yapıyorsun? Gel buraya.
Senin pilot şu an
Kalkış sırasında kesinlikle atlama zıplama yok.
senin pilot yok.
Kaç kere atladın birader?
Bayağı atladım.
Vay aslanım benim.
Sen de atlamak istersen seni de atlatırım.
Beni de uçur. <laughs> Lütfen.
Uçurayım lütfen. Beraber uçalım.
Lütfen uçur. Tabii.
Sat yap.
Nereden geliyorsun? İstanbul.
Yürü yürü.
Alican abi, bunun pilotu yok.
Atasaray gelecek.
Hayır, Atasaray'ın bu.
Orada orada Ergin abi pilot.
Nasıl yok ya? Ha, Ergin'dir.
Ergin abi ha. Ya tıkınıyordur ya lavaboya gitmiştir.
Lavaboya gitmiştir.
<laughs>
Anlaştığımız gibi.
Kanka ileriden itibaren açsak.
Bunları geri bitirmek.
Adam pilotunu bulmak için lavaboya gidiyor. Sen orada tut. Lavabodadır o.
Belki birkaç adım geri gelebilir başka. Tamam. Ben söyleyeceğim. Kullan ben de olsun.
Kanka Atasaray baş işte verecek.
Sakin ol.
Bahşiş.
Bak daha çok mutlu oldu şu an.
Anlaştık.
Bağlantılar tamam mı?
Tamamdır.
Hadi ya.
Kayıt başlattın mı?
Ben gidiyorum. Bekir'cim. Ben sıkıldım senden.
Dostum sana zahmet ya.
Açıyorum abi.
Aç aç. Take off. Hazır mısın? Ayakta kalıyorsun. Koşuyoruz.
Koşuyoruz.
Ben de, ben de, ben de.
Hadi görüşürüz. See you later. Beni de çek. Ben de çekilmek istiyorum. Kim bahşiş veriyormuş asist yapan?
Gel gel.
Kim var başka? Oğlum bırak tişörtümü.
Çek dedin, çekiyorum işte.
Tişörtümü çekme.
Çek demedin mi?
Ama esnetiyorsun. Ay. Kim kalmış?
Your hands under the bar, please.
Ata.
Ergin abi hazırlanıyor işte. Bekliyorum Ergin abi.
Niye çekiyorsun?
Ha, izin aldın mı ondan?
YouTube kanalına çekiyorum abi.
Ondan izin aldın mı?
Bana sordun mu? <laughs>
Sana soruyorum, çekebilir miyim seni?
Mahkemeye verelim abi.
Teşekkür ederim. Instagram adresin var mı abi?
Yok kardeşim. Denizli'nin verdiği etiketi bozulmuş.
Tamam abi.
Ulan Mustafa neredesin sen ya?
Okay, move down.
Çekemem.
Rüzgar yanlı.
And sit down. You're gonna move and run.
Abi acele etme de. Nerede bizim müşterimiz? Abi ne yapıyor? Kafana göre takılıyor. Geride saçma abi. Hadi hadi.
Baksana her gün böyle.
Wake up.
Niye böyle havaya?
Ben diyorum ki bir zırt zırt basın. Dolsun kanal.
Gitmedi mi herhalde?